Hakikaten GENÇLERDE ve özellikle atletlerde. Atletler ki sporcularda çok var, KAYIP var.
Sporcularda hocam.
Ee, şimdiye kadar e, yani geçen aya kadar gelen bana yurt dışından rakamlar geliyor. sekiz yüz atlet. Ki atlet yani bayağı e, profesyonel atletler, sapasağlam atletler. KALP KRİZİ. Bunun sebebi artık biliniyor. Yurt dışında da kabul ediliyor ki e, basılan sıvılar, kollara basılan sıvılar pıhtıyı arttırıyor. Pıhtı çok artıyor. Felç de çok fazla. Bu da çok fazla. Yani öyle bir şey olarak birçok bağışıklık sistemini çökerttiği için her türlü hastalıklar, kanser de çok fazla arttı. Ve şimdiye kadar görmediğimiz bir sürü kanserleri görmeye başladık.
Değişik kanser türleri.
Evet, çok değişik kanserler gözüküyor. Çünkü hakikaten e, bağışıklık sistemini e, şeyler çökertiyor. Bir kere bağışıklık sisteminin en önemli ögelerinden biri e, ak yuvarlardır, lenfositlerdir. Bunları biliyoruz. E, lenfosit bir ak yuvarlardır. Kitaplarda anlatıyorum. Onun için bu kitabı yazdım. Onları, onları e, sıvı basılanlarda düşük buluyoruz. Ve sıvı basılan hastalarında e, şeker, e, düzenlenmiş şekerler alt üst oldu.
Lenfosit bizim.
Karaciğerde ve pankreasta e, enzimleri arttı. Tiroid enzimleri arttı. Tansiyonlar yükseldi. Şekerler, şeker hastalarının şekerleri fırladı. Yani bütün vücutta, hücrelerde maalesef bir tahribat oluyor.
Hocam şey kullanıyor.
Allah hepimizi korusun.